The Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Recep. Bugün sizlere villa nasıl yapılır'ın 6. bölümüyle karşınızdayız. Hatırlarsanız en baştan anlatayım bayağıdır. Birinci bölümde bu temelini yapmıştık. Sonra ikinci bölümde bu binaların iskeletlerini yapmıştık. Sadece bu binanın duvarlarını yapmıştım. Bu odanın. Sadece iskeletlerini yapmıştık. Şöyle şöyle duvarlarını yapmamıştık. Üçüncü bölümde Emirhan vardı, kuzenim Emirhan. Bilmeyen için Emirhan'ı 3. ve 4. videolarda, yani 3. 4. ve 5. videolarda bulabilirsiniz. Bu videoda olacaktı ama kendisi işi çıktı gitti. Zaten zar zor almıştım 5. videoda. Ama üzülmeyin, en geç 10. videoda yine burada olacak. Ama en geç 9 veya 10. videolarda burada olacak. Evet arkadaşlar, bugün sezonu bitiriyoruz. Yani birinci sezonu size anlattığım gibi. Ayrı oynatma listeleri yapacağım. Birinci sezon ve ikinci sezon diye Minecraft villa nasıl yapılır? Villa nasıl yapılır? Alt kat sağ odalar, bunlar da sol odalar olacak. Yani oynatma listesinin tam adını söyleyeyim size. Minecraft villa nasıl yapılır? Alt kat sol odalar birinci sezon. Diğer oynatma listesi ise şu karşıdaki odalar olacak. Oranın ismi de Minecraft villa nasıl yapılır? Alt kat sağ odalar ikinci sezon olacak. Çünkü yani bayağı bir bölüm harcanıyor. Yani bir şey için 6. video. Veya öyle değil de baktım az video oluyor. Şey yaparım ya. Siz söyleyin. Üst kat ve alt katı her katı bir sezon yaparım. Ve aynen ya öyle yapacağım. Her katı bir sezon yapacağım. Arkadaşlar fikrimi değiştirdim. Gerçi bugün okulda Emirhan'la da danışmıştım. Emirhan'la ben kuzenim aynı okula gidiyoruz. İşte yan yana oturuyoruz. Öyle bir şey. Arkadaşlar 3. bölümde Emirhan'ı ilk gördüğünüz videoda böyle bir ışık sistemi yapmıştık. Yani ışık taşı, kızıltaş falan ışıkları çok ışık verdiği için böyle bir ışık sistemi düşünmüştük. Ben bunu çok beğendim. Yani pardon. Şöyle ben çok beğendim. Sinemamız buydu. Şurada bir müzik çalıyordu. Şu bizim müziğimiz, korku müziğimiz. Böyle bir ışıklar falan filan işte. Arkadaşlar aslında burası niye bu kadar aydınlık? Buranın böyle şey olmasa, buradaki ışıklar olmasa burası biraz sönük kalacak. Her neyse böyle işte. Yine 3. videoda buraya yapmıştık. Burası da en sevdiğim odalardan bir tanesi. Böyle konaklama yeri bu televizyon işte şu karı koca işte yatağıydı, üstleriydi. Şurası çocuklar işte iki tane çocuk olurdu falan da yemek yeriydi, çiçekti falan. Çok güzel oldu. Şöyle abi de tepeden bir tane Dördüncü videoda evet burayı yapmıştık. Pardon. Burayı da ikinci videoda yapmıştık diye hatırlıyorum. Ya ben öyle hatırlıyorum. Burayı da ikinci videoda yapmıştık. Sıra geldik. Pardon, orayı üçüncü videoda yapmıştık. Buraları dördüncü videoda yaptık. Burayı sırf dördüncü videoda yaptık arkadaşlar. Disco yeri böyle kopmalık. Şöyle müziklerimiz de var. Şurada. Aa, chest nerede ya? Chest koymamış mıyız? Bunda böyle, böyle işte bir şey varmış. CD'si. Hatta çalalım. Aynen arkadaşlar bu. Bu işte arkadaşlar. Böyle bir. Burası da burada bir tane köylümüz vardı. Köylümüz nereye gitmiş? Ölmüş. Burası disco değil. Daha çok yemek yeme gibi bir yeri. Ama bu şarkı biraz sanki değişik gibi. Ama böyle DJ'lik böyle bir şey var ama yine de. Gördüğünüz gibi. Burası da çok güzel oldu böyle. İçerideki köylümüz ölmüş. Hepsi. Böyle. Burası güzel daha. Neyse alalım müziği şimdilik. Burası sırf dördüncü videoda olmuştu. Allah bir dakika. Ya biraz karışıklık oldu. Heh. Beşinci videoda burayı yapmıştık. Beşinci videoyu burayı ve diğer odayı. Burası bayan tuvalet, burası el yıkama yerleri. Mesela burası işte tuvalet yeri. Erkeklerde banyo da var. Yüzme odası falan da yapacağım. Harbi ha, ben niye yapmadım ya yüzme odası? Şimdi aklıma geldi bak. Yapacağım. Erkeklerinki böyle sistemli. Arkadaşlar bu sistemin aynısını Emirhan bana dedi. Emirhan burada koymayı çok izliyor. Ben hiç izlemiyorum. Hatta daha Emirhan bana söylediğinde daha yeni. Bu sistemin aynısı Burak Oyuncu'da varmış. Şimdi siz demeyin oradan kopya çektiğiniz falan. Bazı diğer arkadaşlar yani demezsiniz diye düşünüyorum. Ben bunu daha önce yani Burak Oyun'u Burak ne zaman keşfetti bilmiyorum. Kendisi yaptı, öğrendi. Hiç bilmiyorum. Ben bu sistemi bayağı önce biliyordum. 3 ay önce benim serverımda yapmıştım. Yani survival yapıyordum, orada yapmıştım. Zar zor yapmıştım bir tanesi. Burada da odalar küçük olduğu için bir tane yaptım. Böyle bir sistem işte, güzelce böyle güzel bir sistem işte.
Böyle arkadaşlar. Bunun nasıl yapıldığını görmek istiyorsanız atın yoruma. Arkadaşlar dediğim gibi videoları bu alt kat full bitince atacağım. Yani iyi izleyin. Yani alt katı full izleyin diye. İşte şurada yazıyor, burası bayan WC, burası pembe, burası erkek WC. İşte öyle. Burayı da 5. bölümde yapmıştık diye hatırlıyorum. Evet. Bir de 5. bölümde yaptık. Burası da en sevdiğim odalardan bir tanesi. Çalışma masası burası, böyle adam burada televizyon izliyor. Şurada üstleri falan. Şuna biz Emirhan'la Arap üstü diyoruz. Hani böyle zinciri falan giyerler ya. Öyle işte bir yer. Buraya yatak koymamışız. Boş ver. Yatakhane de yapacağız zaten, otel gibi bir yer. Burası arkadaşlar. Burası da güzel yer oldu böyle. Burası da askeri eğitim yeri. Gördüğünüz gibi zırhları koyduk böyle. Üstlerine koyduk şöyle. Her zırhın mesela bu diamond küp. Elmas küpü, bu demir küpü, altın küpü, bu demir küpü, bu da zincire benzeyen bir şey yaptım buna da. Bu da kil. Kahverengi kil. Bence güzel oldu. Burası böyle işte elmas kılıçtı, altın kılıçtı, demir kılıçtı falandı filandı. Bunlar da böyle eğer at zırhları, at yumurtası. Gördüğünüz gibi. Millet sadece böyle bunlar ne diye düşünüyor. Bu arada Texture Pack'te ve 1.8'de oynuyorum. Texture Pack olduğu için böyle. Yani bu deyince bu ne diye, yani nasıl duruyor diye üzerinde şöyle işte gördüğünüz gibi. Yemek bölümü dair olacak. Şimdi burası da böyle güzel bir bölüm oldu. Buraya da biz arkadaşlar mutfak yaptık. Bu videoda şimdi diğer tarafta yapacağım. Ben önceki videolarda demiştim ki sezon söylemiştim galiba bu videoda. Çünkü önce bir tane daha video çekmiştim. Önceki videomda sıkıntı oldu. Yani arkadaşım Skype'tan beni aradı. Video bozuldu arkadaşlar. Kesildi video. Yapımını beraber yapmıştık sizde ama işte göstermek nasip olmadı. Buraya kızıltaş ışığı, bak şöyle pişirme yeri. Burası da davlumbaz. Bilirsiniz belki havaya alması için. Burası böyle el yıkama yeri. Burası da bulaşık yıkama yeri yaptım. Şöyle dolaplar aşağıdakiler için şöyle aşağı doğru açılan. Yani çektim mi böyle. Bunlar da yukarı doğru kaldırmalık. Bu meyve sıkacağı gibi bir şey oldu. Ama aslında asıl amacı böyle ikisi karıştırmak gibi bir şeydi amacı. Aslında ben böyle meyve sıkacağı gibi bir şey yaptım. Burası oturma yeri. Burası da taş fırın arkadaşlar. Taş fırın işte bir şey pişirmekte vesaireydi. Arkadaşlar şimdi buraya. Evet, buraya şimdi ne yapacağız?
Bu videoda buranın aynı şurası gibi şekil vereceğiz arkadaşlar. Sadece içini falan yapmayacağız. Aynı böyle yapacağız. Yani böyle arkadaşlar. Dur hemen alalım ben şunu elime. Şunu alayım. Sonra dur birinciye, şunu birinciye almak istiyorum. Şu 2, şu da 3 olsun. Diğer elimdeki her şeyi şuraya atalım. Şurada isabet alalım bakalım. Gidelim neresi olacakmış. Arkadaşlar ben önceki videomda bu videoyu söylediysem hatırlamıyorum, bilmiyorum. Dediğim gibi video kesildi. Bu videoda çektiğim, şu anki çektiğim videoda söyledim mi bilmiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi ben dedim ki önceki videolarda burası, yani bu taraftaki, şu taraftaki odalar birinci sezon, bu taraftaki odalar ikinci sezon olacaktı. Öyle yapmayacağım. Her katı bir sezon yapacağım. Sezon ama ara vermeyeceğim tabii ki de. İsmi sezon olacak sadece öyle. Bakalım sayım kaç küpmüş. Şu Allah bir dakika. Şöyle 1 içerideki 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, dışarıya saymıyorum 16. Yanlamasını zaten yaptım. Şöyle isabetini aldım. 16'ymış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 10, pardon bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Burada Slenderman'ler geziliyor. Bu duvarları işlemiş miydik? Aynen işlemişiz. Buraları kıracağız. Çünkü duvarları yapmışız yani. Sadece ne taraflar kalacaktı? Şu üstler kalacaktı arkadaşlar. Buralarda yüzme havuzu yapacağım. Buraya mesela yüzme havuzu yapabilirim. Emirhan gelecek. Emirhan bu videoda yok. İşi çıktı gitti. Zaten 5. video zar zor getirmiştim söylediğim gibi. Şimdi burayı da böyle yapalım. Bu videoda sadece duvarlarını yapacağım. Hatırlarsanız ikinci videoda binaların sadece, yani odaların sadece temellerini yapmıştık. Şöyle dikmiştik işte, şöyle şöyle şöyle. Sonra böyle böyle böyle. İşte böyle yapmıştık sadece. Bu videoda böyle yapmayacağız. Evet.
Şöyle içine geçiriyorduk galiba. Aynen. İçine geçiyordu. Bu. Şimdi burası biraz karıştı. Karışık bir olay oldu burada. Şöyle. Bu video biraz uzun sürebilir. Aslında ben şey yapmayı düşünüyordum. Aslında arkadaşlar sadece üst kalsın ya. Çünkü niye üşür hayvancağızlar yani. Dışarıda görüp ne yapacaklar? Aslında yani nasıl diyeyim, böyle karda kışta bir, yani karda kışta bir havuz mantıksız. Ama tabii ki de ısıtma sistemleri falan vesaire yapacağız. İşte ne bulursak yap koyacağız işte. Havuz biraz küçük olacak galiba. Ya bak hemen içeri girdiler ya. Şu duvarları bir yapalım da gelmesin arkadaşlar şunlar. Öl artık ya. Öl. Öldü arkadaşlar. Öl. Şöyle yapalım hemen. Allah. Gelmemişiz. Ha. Kapı yerlerini açacağım biraz sonra. Tam böyle yapalım ki gelmesinler ya. Küçük oldu. Allah. Oldu ha, tamam. Buraları da yapalım. Şöyle yaptık. Şuraya ışık taşı koyuyoruz. Buralar böyle şöyle şöyle yapalım veya öyle yapmayalım. Şöyle yapalım. Tamam. Böyle.
Şöyle yapalım. Ki üst taraflarda cam var. Şöyle. Hemen kapatmasaydık içeri girecektim. Oldu kapattığımız. Şöyle. Şöyle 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 yapalım buraya da. Ay, tamam, böyle. Heh, kapı şimdi nerede? Böyle geliyor kapı. Böyle. Şimdi doğru. Aynen. Doğru. Bak ya içeri girdi hemen. Ben yanıma bir kılıç alayım en iyisi arkadaşlar. Yoksa bunlar böyle yani gitmezler. Elmas kılıç alayım yanıma. Ben demir kılıç, taş kılıç falandır. Zaten. Sen şimdi ölüme. Hadi. Üç şöyle iyi. Elimize kaç kere vurmaktan iyidir. Şöyle kapı tam isabetli mi? Aynen. Şu 9'a da kapıları alalım. Yani bu videoda sadece bunu yapacağız arkadaşlar. Pardon pardon bir dakika. Aynen böyleymiş, tamam. Girmeyin siz. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Tamam, bu da bitti. Diğer odaları kim bilir ne yapacağız. Hiç aklımdan yani ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok. Bir de buraya senin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 10. 10 tane yapacağız. 11 tane. Çünkü burayı saymıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sonra dönüyor. Atlamayı şuradan hemen kapatalım da. Şöyle. Şöyle. Tamam, daha da giremezler. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 yapalım. Şöyle şöyle yapalım.
Şöyle oraları yaptık. Başka nereye bir kıralım. Of, burada da böyle yapalım ya. Şöyle işte sonra karar veririz. Şöyle ne yapmak istediğimizi belki biraz bir oda yaparız. Televizyon odası gibi vesaire. Bilmiyorum. O kadar çok oda var ki yani ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Çok şey var. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Tamam oldu. Buraları da böyle yapalım. Kapatalım. Şöyle. Biraz zaten ışık taşı geliyor. Böyle tamam. Şöyle yapalım. Biraz ortada yerler kaldı bu arada. Bu kadar büyük yeri ben ne yapayım ya? Acaba bir şey yeri mi yapsak oraya? Bilemedim ki şimdi. Çok yer kaldı. Oraya bir oda daha sığar yani rahat. Da çok rahat. Ay arkadaşlar biz çok yanlış bir şey yaptık. Ah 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 kafam ah. Çok yanlış bir yer yaptık biz. Çok kötü kötü olaylara girdik biz ya. Tüh. Söylediğim gibi biz oraya da şey yapacaktık ya. Kıralım burayı. Kıracağız mecbur. Çünkü arkadaşlar biz buraya hatırlarsınız demiştim ben. Bunun aynısı şuradaki merdiven sisteminin aynısını buraya yapacaktık. Ama maalesef unuttuk. Demek ki oradan da giriş oluyor olacak demektir bu. Allah'tan çok yapmadık ya. Hepsini yapsaydık kötü olurdu. Yine de bayağı yapmışız da. Merdiven sistemini tüh ya, keşke burayı kırmasaydım aslında. Aynen, ben niye burayı kırdım ki? Buraya yapardık mesela. Sayalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Şuraya gidelim. 10 diyor. Burada kaçmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. İyi o zaman kırmışız ya. İyi ki kırmışız. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane aralık varmış.
Böyle bir yer. İşte. Tamam. Oy, çok gittik. Şuraya şeyden koyalım. Bunu. Gerçi buralara da şey koyduk değil mi ya? Aynen. Cam koyduk buralarda. Taraflar hep camdır diye hatırlıyorum ben. Şöyle cam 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 koyalım bütün camları. Lazım olan yerlere şöyle şöyle kıralım. Bunu buraya da kıracağız da neyse. Merdiven sistemini ben 7. video çekmeden yaparım. 7. videoda görürsünüz. Artık alt katı bitirmek istiyorum yani. Şu ortaya da ek odalar yapabilirim arkadaşlar. Çünkü yani nasıl diyeyim, çok yer kaldı. Acayip yer kaldı. 3, bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bir galiba. Şöyle burası var. 1, 2, 3. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Aynen. 11 değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Peki. Buraya yapacağız. Zaman kaybettik yine ya. Tüh yani, zaman kaybettik şimdi. Hazır cam varken biz hiç kırmayalım. Bir daha biz koymak zorunda kalmayalım. Şöyle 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 koyarız. Nasıl bütün odalarda, yani çoğu odalarda, bütün demeyeyim de. Çoğu odalarda öyle. Ay, şöyle şöyle yapacağız. Böyle tamam. Şöyle şöyle. Tamam. Güzel oldu. Oh, mouse bir dakika. Mouse gitti. Heh. Bir ışık taşı. Şu taraflar zaten cam olacak. Bildiğiniz üzere. Ben geçemiyoruz. Creeper da içeride kaldı. Kalsın, sen hesabın var. Çık. Kapıyı en son içerisi için koyalım. Ya hepsini yapalım. Kapıları sonra açsak.
Şimdi şöyle camları koyalım. Şöyle. Şöyle camları koyalım. Tamam. Burası da bir oda daha bitti. Kapısı. Şuradan hiza alırsak. Galiba böyle. Tamam. Creeper çıktı korkusu. Korktu çıktı Creeper. Evet, Creeper. 11'de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şuraya dönelim. Allah Allah. Ne ya şuraya? Tamam, bu doğru. Değil. Doğru değil. Neyse, burası yamuk oldu. Çünkü ay neden yamuk yaptık o zaman biz kapıları da. Ay, burası doğru ama burası yanlış işte. Ben nasıl görmedim o kadar yamukluğu. Göz kararı bu, bakalım. Bence şurası. 1, 2, 3, 5. Bence de aynen tam ortası. 4, 5. Burası kapı olacak. 2, 3, 4, 5. 5, 10, 11, 12. 10. Bir dakika ya. Of. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tamam. Böyleymiş. Şöyle kıralım. Hazır cam var. Şöyle. Ay, burası da, pardon, burası da vardı. Şöyle yapıyoruz yine. Şuraya dikelim. Buraya ışık taşı. Işık veren abimiz ışık taşı.
Bana bakışa bak ya Creeper'ın tip tip. Oyun biraz kasıyor, kusura bakmayın. Bu oda da bitti. Ama yalnız o eşit olmadı. Şöyle yapalım bir de. Ay. Neyse, bence kapı işlemi odayı yaptıktan sonra yapmak gerek. Arkadaşlar ben sizi daha fazla sıkmayayım. Buranın devamını yapacağım. 7. bölümde hazır olmuş olur. 8. bölümde içlerine başlarız. Ortaya küçük böyle bir yer yapmayı düşünüyorum. Şöyle ortaya aslında çok büyük yer var. Yani ortada çok büyük yer var. Oraya da ya illa bir oda değil de böyle bir şey yaparım işte. Bir şeyler düşünürüm ben oraya. 7. videoda hazır olur odalar, yani aynı böyle içleri olmadan. Bunlar ne yaparsam artık ne düşünürsem öyle. Neyse, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Arda'yla beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi oyunlar dileriz. İyi seyirler dileriz. Hoşçakalın.